Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Öncelikle YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tekrardan ETS 2 moduyla karşınızdayım. Zaten videonun başında da gördüğünüz gibi. Bugünkü modumuz arkadaşlar bir dolmuş. Yani eski tip bir dolmuş. Böyle hatta hella mella var. Çok tatlı gözüküyor. Aracın arkadaşlar artık modifiyelerini gerçekleştirmiyorum. Kendim yapıyorum. Hani merak edenler varsa gidip yapabilir. Ama şöyle bir şey diyeyim. Araçta hani böyle aman aman bir modifiye yok. Böyle olduğu gibi. Zaten her şey içine yerleştirilmiş. Bak şurada ne yazıyor? Küçük Cengiz Topel Sağlamcılar Bereş Devlet Hastanesi. Güzel. Bu İstanbul herhalde. Abi benim anlamadığım bir nokta var. Bu araç niye böyle önü kalkık? Acaba kendiliğinden midir ama benim çok da hoşuma gitmedi yani söyleyeyim. Çünkü önümü göremiyorum bazen. Hani elimden geldiğince bir şeyler yapmak istedim ama yani araç bu şekilde. Bugün arkadaşlar bir otobüsçü olacağız. Bir dolmuşçu olacağız artık ne dersiniz. Şu hellaları takmışlar ama bence takmasalardı daha güzeldi. Bilmiyorum, ben etiket sevmiyorum. Kendi tarzım. Bu arada ne yazıyor yukarıda? Topkapı <laughs> Gazi Osman Paşa. Bu aynen İstanbul'da olmuş ya. Şöyle bir içine binelim arkadaşlar. İçi arkadaşlar gerçekten çok muazzam. Şöyle göstereyim. Dur bir dakika, yanlış bir şeye bastık. Abi içi bu şekilde gerçekten güzel yapılmış. Yapımcılarını şu an ekrana yazmış olmam lazım. Onlara da buradan selam olsun eğer izlerlerse. Gerçekten güzel yapılmış bir mod. Gerçekten çok klasik, böyle eskileri andıran bir şey. Böyle. Aracın linkini zaten açıklama ve yorum kısmında sizlere vereceğim. İsteyenler gidip bakıp inceleyip oyunu yani kullanabilirler. Şöyle ufaktan bir aracı çalıştıralım abi. Abi. Aracın sesi bu. Şöyle ufaktan çıkıyoruz. Şuradan yani nereye gittiğimiz belli değildi arkadaşlar yani. Yani amaç modla gezmek. Bu arada trafiği biraz kıstım arkadaşlar. Biraz arkadaşlar oyunu kalkık aracın, o yüzden biraz garip oluyor. Bu arada 3'e çektim. <laughs> Dur şu diğer aynayı açalım ha. Bu arada bak yine ufaktan kasmalar geldi. Ne yapalım arkadaşlar, biz de ister bilgisayarımız iyi olsun da. Yani idare edeceğiz. Kimse iyi başlamadı. Bu R'yi bir geçiremiyorum ya kıyamadığımdan. <laughs> Debriyajı bir salalım abi. Bu araçta bir şey var bu arada. Debriyaja basmadan gidiyor. Acaba benden mi kaynaklıdır?
Onu bilmiyorum. Bu arada ufaktan sürttürdük. Şuradan çıkalım. Çünkü bu trafik gerçekten kilitleniyor bazen. Gerçekten bakın sol tarafa bakın abi. Gerçekten manyak bir trafik var. O yüzden biraz kastırıyor. Kıstığım halde bile bilmiyorum. 5'e çektim. Daha da aşağı çekebilirim. Bunu 10'a çektim mi falan grafikler otomatikman kendi düşüyor abi. Allah. Paket. Frenleri bu arada iyi değil. Onu söyleyeyim ya, benden mi kaynaklı ama frenleri iyi değil. Onu söylemek isterim. Bu bir çeksin bu dayı. Şöyle önüne atlayalım. Geçelim dayı, yapacak bir şey yok. Hani seni mi bekleyeceğiz? Altı üstü <laughs> bir yapay zekası. Senden 50 tane çıkar ama benden bir tane yani. Bir gün bakalım belki dolmuşla da makas atarız. Bu arada arkadaşlar direksiyonu yumuşattım. Çünkü böyle daha rahat, böyle bir daha hareketli oluyor. Yani tek elle sallamak falan güzel, keyifli oluyor. Sizler için güzel bir şey görsel olsun istedim. Hani tırcı abilerimiz böyle şey yapar ya, böyle bir çevirir direksiyonu tek elle. Onu normalde yapamıyorsun. Hani titreşim açık. Buton ayar yapıyorum aslında. Emre Bozkurt'un ayarı. Ama işte o biraz sert kaçıyor. Hani bence benlik bir şey değil. Biraz fazla sert yani. Oğlum sola atlayacak zannettim ha. Korktum. Abi aracı şöyle dışarıdan göstereyim. Ya güzel ya. Gerçekten güzel yapmışlar. Yapanların dediğim gibi eline emeğine sağlık. Ama şu aracı böyle hani basık özellik falan gelse. Sonuçta oyun abi. Güzel olabileceğini düşünüyorum. Şu F2'yi de kapatalım artık, işimize yaramaz. 6 var mı? Var mı bakalım? Varmış abi. 145 görüyor. Fena değil. Fena değil, gerçekten değil. Keşke benzinliğe girseydik ya. Sinyal verelim. Böyle de sinyal hiçbir yerde gözükmedi ama. Abi dip gaz ha. Şu an kaç gördük? 133 mü? Allah Allah. Az önce daha çok görmüştük. Bayır mı diyeceğim? Yo. Bayır da değil ki, öyle böyle aman aman bir bayır değil. Bu arada arkadaşlar eğer isterseniz böyle hani modlarla dağılıyorlar falan yazabilirsiniz. Araştırırım. İstesek yaparız ama hani üşeniyorum diyeyim ben size. Hani böyle aman aman pek de tutacağını düşünmüyorum. Zaten videolarım standart böyle 100-200 falan izleniyor. Aman.
Ama isterseler yani o 2-3 kişi zaten böyle bir 2-3 tane kemik kitlem var veyahut da 10 tane falan. Onlar için çekebilirim yani modu yapabilirim onu da, harita modunu. Yani bir insan zaten bir şey istedi mi yani başarmaması yani başarının yarısıdır. Hani isterseniz yaparım. Abi makine güzel ama fazla yavaş. Fazla bitik. Mesela yani şu an çoktan dönmüşlerdi bir dolmuşçu olsam. Yani çok yavaş gidiyoruz. Yani oyuna göre. Ama bilmiyorum ya, ben daha da hızlı olmasını beklerdim mesela. 170 falan görse. Çünkü dip gidiyorum. 6. vites de. Gerçekte bu araba bu kadar görür mü onu da bilmiyorum tabi. Arkadaşlar bu arada ben etiket muhabbetini sevmiyorum. Böyle gerçekten çok aşığı olan insanlar var. Mesela o hella mella çok saçma duruyor ama hani bunu çok seven insanlar var. Çünkü klasik midir bilmiyorum ama ve bunlar çok pahalı. Hani çok garip bir şey. Pahalı olması da ve bunların alıcılarının olması. Hani bir tane video izledim abi. Adam şey yapıyor. Yani çalıştığı tüm parayı bile buna yatırdığı oluyor yani. Yani çok garip bir şey. Hatta Tofaşçılar abi. Arabayı bir temizliyorlar, böyle bir şey yok yani. Gerçekten yok. Buradan gidelim ya. Ah, geçerim ben seni dayı. Şuradan. Keşke böyle dar sokaklar falan olsa, o direksiyonu çevirme hissiyatı var ya. Üf diyorum. Şöyle tek el abi. Şöyle makas atıyormuş gibi. <laughs> İnceden. Bir makaslık ara çıksa güzel olur. Mesela böyle uzunda hani trafiği açacaksın aslında ama hani kasıyor, bilgisayar kasıyor. Kurtarmıyor makine. Allah Allah, adam öldü. Adam öldü. Adam gerçekten öldü. Ya ne yapacaksın işte. Ölüm ne zaman geliyor bilmiyorsun. <laughs> Yani. Dayı. Bu arada baksana. Buffer'lar muffer'lar, panzotlar bak hep yukarıda, güzel. Aman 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 aman. Allah Allah Allah. Bakayım yolculara bir. Şöyle. Evet. Yaşayan yok. Sıkıntı yok abi. Yaşamasın zaten. Şuradan abi şöyle bir dönelim. O dönüş demek istediğim dönüş var şu. Abi bunun var ya hissiyatı bambaşka. Sonra şöyle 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 yapıyorlar ya. Orada ters şerit.
Tamam dayı, tamam. Bekle bekle. Ölmezsin. Bak şunu diyorum ya. Aa, bunun keyfi var ya. Çarpar mı? Oğlum nasıl çarpıyor lan? Bak önü yüksek ya. Çarpmayacakmış gibi gözüküyor. Şunu diyorum ya. Şu direksiyonu çeviriyorsun ya. Hani böyle hareketler hareketler yapıyorlar. O muhabbet çok güzel işte. Sarıyor yani. Bu arada bak bu yollar dar. Ben böyle dağlık yollar gerçekten çekmeyi isterim. Çünkü hani o amatörün böyle kalkması inmesi falan bayağı bir iyi yani. Gerçekten bayağı bir iyi. Makine güzel ya. Allah Allah var, güzel güzel yapmışlar. Ama nasıl durmuyor? Bak dip bastım ha. Keşke gösterebilsem. Ta nereden bastım? Fren olayını ya bizden görüşürüz dayı. Paket oldu. Neyse şuraya çekelim şu kaldırımı abi. Çarpmadığımız yer kalmadı. Neyse. Arkadaşlar demek istediğim bu. Hani mod bu şekilde. İsteyenler gidip yorum kısmından veyahut da açıklama kısmından modu indirebilirler. Şu hareketi yapmadan geçmeyelim. Güzel yani. Gerçekten. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bak adamı kaldırıyorlar ya galiba. Bak. Bak ne yaptım yok ya. Hadi Allah'a emanet.